Satıyor musun? Fiyatı ne kilosu? Arkadaşlar şimdi bir aile daha kurbanına kavuşmuş oldu. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Kurban Bayramı videosuna hoş geldiniz. Şimdi geçen sene koyunu aldığım yere geldik. Yine gezici kasaba geldik. Burada güzelce kurbanlığımızı alacağız. Dün belirletmiştim ama canlı görmedim arkadaşlar. Bugün canlı göreceğiz ve koyunumuzu alacağız. Şimdi bir bakalım hangi koyunlar var, fiyatlar ne alemde. Bugün kesmeyeceğiz, bayram değil zaten bugün. Yarın bayram arkadaşlar. Yarın kesimi falan göstermem ama bugün bu videoyu yayınlarız. Yarına artık kurbanımızı keseceğiz inşallah diyelim. Şimdi koyunlara bakmaya doğru geçelim. Bu arada güzel koyunlar. Şöyle kamerayı çevireyim. Evet şöyle arkadaşlar geçelim. Maşallah harbiden bu sene bir şey değil mi? Bomba gibiler ha. Selamünaleyküm.
1 kilosu
Bu sene iyiler maşallah ya.
Sivas'tan var abi, daha yeni geldim.
Ney bunların ırkı?
Sivas'tan var.
Sivas Kangalı. Bizim ayırdığımız neydi acaba? Mehmet burada mı?
Ömer aşağıda. Ömer aşağıda.
Aşağıda mı?
Evet.
Tamam, geçen sene buradaydık zaten biz.
Tamam, doğrudur.
Buranın konumunu attı gene bize kardeşi.
Alo. Tamam, sıkıntı yok. Efendim abi.
Bizim koyunu görmemiz lazım. Ayırmıştı ya.
Ayrıldınız mı? Tamam, Mehmet'in yanına gidin o zaman.
Aynen aynen.
Ayrılanlar orada.
Bunların ne farkı var? Bu Van beyazıyla Antep halliyle.
Abi ben o konuları bilmem ben de.
O kadar detayı bilmem mi?
Varsa biraz daha kuyruğu.
Ben o mesleğe girmem.
Bunlar şimdi bayağı yüksekler ha, değil mi?
Bunlar kuyruğu fazla evet.
Boyu da yüksek.
Van beyazı biraz daha fazla ya.
Bir de uzun ha bunlar.
Bunlar kaba yani.
Yo, bunlar da çok iyi maşallah ya.
Farklı farklı. Mehmet'in yanına git, o da genç kasap beyaz zaten devam eder.
He biliyorum, tamam.
O her sağlam kasap var hem de farklı.
Ararız birazdan, sıkıntı olmaz. Bunların kilosu ne kadar?
Abi bu 80 ile 100 arası gelir.
220 kilosu.
220 bunlarda da.
O da 220.
80 ile 100 kilo arası mı dedi?
Çok iri baksana.
Bir şey değil mi? Bunları ya, etleri nasıl acaba İbrahim Bey?
Vallahi ben de onu sordum senden önce dedim eti nasıl? Dedi vallahi hiç tadına bakmadım.
Arkadaşlar ben de ilk defa hemen hemen Antep'te çok fazla Sivas Kangalı bence.
İlk defa gördüm ben.
Bu arada Sivas Kangalı'nın koyunu arkadaşlar çok yüksek bunlar.
Uzun o baya bak. Baya uzun.
Bunlar ne? Bunlar ne ırk olarak? Bunlar Van beyazı mı oluyor? Arkadaşlar bunlar da klasik Van beyazları. Genelde Antep'te çok görüyoruz bunları.
Şu boynuzuna.
Boynuzu güzel maşallah maşallah. Evet, bunların fiyatı ne kadar acaba?
220.
Bu da mı 220? Bu da 220. O zaman burada bir tercih yapılması gerekiyor fiyat aynıysa.
Yani fiyat aynı.
Arkadaşlar siz Van beyazını mı tercih ederdiniz? Yoksa bu Sivas Kangalı'nı mı tercih ederdiniz? Arkadaşlar bayağı bir kalabalık. Burası Sinan Köyü diye geçiyor değil mi?
Evet, Sinan
Sinan Köyü diye geçiyor çünkü bütün bu besicilik işi yapanlar buraya geldi sonradan.
Evet, bizki de zaten az ileride solda ama bayağı bir trafik var. Arkadaşlar çok şükür geldik. Bayağı bayağı hakikaten trafikten geçilmiyor. Bu bir kısmı. Şimdi bizim koyunu alacağımız yere de geldik. Elfin Elmas da geldi arkadaşlar. Elfin Elmas. Koyun mu alacağız?
Nerede işaretledin?
Bilmiyorum ki, ben gelmedim. Sizin Mehmet işaretlemişti.
Ha, nerede işaretledin?
Mehmet Bey selamünaleyküm. Pert olmuşsun yine.
Melek.
Ne yapıyorsun, ne var ne yok?
Vallahi iyidir. Hoş geldin.
Evet şöyle bismillah deyip geçelim içeriye. İçeri şifa kokuyor değil mi?
Oy. Mermimiz mi?
Evet şimdi arkadaşlar buradan bizimkine bakacağız hangisi.
Bambeyazsın.
Bu şeyin de farkı var.
Ne?
Sivas Kangalı'nın.
Sivas Kangalı'nın hiçbir farkı yok.
Kalite olarak hangisi daha iyi?
Kalite olarak Van Beyaz daha iyi.
Van beyaz daha mı iyi?
Sivas Kangalı'nın kemiği kalın çıkar.
He, kemikli olur daha çok yani.
Evet, yani kemiği kalın çıkar Van Beyaz'a göre.
Fark etmedim baba yiğit yani o.
Bayağı şeydi ya.
Uzun yani.
Antep halliyle bunların arasında ne fark var?
Antep normal yani çerezlik bir şey. Ama bu tadımlık.
He.
Et istese bundan çıkar. Her şey bundan çıkar yani. Ha gel buraya saati.
Mehmet Usta bir İbrahim Bey de bir baksın da.
Bir bakayım.
Eski koyuncusun sen de ya.
Sen bir tut.
Bırak. Bırak bırak bırak.
Evet bizimki bu.
Şey söyleyeyim mi? Çok güzel.
Bence güzel, benim de hoşuma gitti.
Vallahi kuyruk muyruk çok iyi.
Aynen.
Bir de 100 numara. Tam 100 numara.
Ha gel bunu getirin gelsin.
Tartmaya mı gidiyoruz?
Arkadan kalın getir.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar şimdi.
Rahat 74.
Karşı 80 yazın yani.
70, 77 dolarmış.
Evet tahminleri alalım arkadaşlar.
77.
76 600.
76 600.
77.
Babacım sen abinin elini tut. Şimdi tartacağız. Siz de tahminleri yoruma yazabilirsiniz. Bence bir şey diyeyim mi? 77 kilo tam.
78 diyorum. 77 600.
77 600. Ben de 70.
Bir paket parlamento.
Tamam lan.
Ama çok güzel. Onu çok beğendim.
Efendim?
Ama beyler selamünaleyküm.
Hayır. Ha gel ahırda bu ahırda.
Selamünaleyküm. Evet, bismillahirrahmanirrahim.
78.
78.
Bu kalıyor mu gidiyor mu?
Kim demişti 78?
Ben 77.
Kaybettim parlamenti. Sen ne vereceksin?
76 dedim sana.
Kaybettin. <laughs>
Yazacak mı?
Bu kalıyor mu gidiyor mu?
Bunu alayım mı geleyim mi?
Yok alıyor, burada keseceğiz yarın.
Tamam indir.
Tamam.
Patron da var ya, yeri çok iyi ya. Geçen sene de böyleydi. Bu sene de böyle patronumuz.
24 saattir yapmamışım, 48 saattir yapmamışım.
Sizin işiniz zor. Ama işiniz bu yani. Mecbur.
İnsanlarla da uğraşık.
Aynen öyle. Allah kolaylık versin.
Aynen yani.
La YouTube kanal mı?
Akın Kırkız.
Akın Kırkız.
Aynen.
Beni çekmiştiniz siz.
Herhalde bilmiyorum.
4 sene önce.
Nerede çektik lan?
Şeyin arasında. Lara arasında.
He doğru ve pazardaydı değil mi?
Aynen.
Evet, hayırlı olsun. Yorumun ne hocam?
Ben 77 dedim. 9 güzel, çok güzel.
Kalite olarak da güzel bence. Evet. Eyvallah, sağ olasın.
Bence çok güzel like.
Değil mi? <laughs> Eyvallah, elinize sağlık. Buradakiler ne? Aynen bunlardı.
Van beyaz aynı.
Sizde o zaman hepsi şu an Van beyazı.
Hellik de var.
Antep aylık bunlar.
Evet.
Kilo ne bunlardan?
240.
Niye bu pahalı o zaman mesela diğerlerine göre?
Adı var adı.
Bir de eti
Şaka yapıyorsun.
Evet.
güzel.
Van beyazı daha iyi.
Hayır doğruyu da söyle, eti de güzel bunların.
Eti de güzel yani. Eti.
Bunların eti bambeyaza göre güzel, sonra bembeyazı.
Evet. Eti ama 70 kilo üzeri yağlı çıkar. 55, 60, 65'i geçirse yağlı çıkar yani.
Benim aldığım 65 kilo.
Evet.
Biçki iyi değil mi?
Süper.
Geçen sene de bak iyiydi yani, güzel çıkmıştı.
Yani.
Tabii geçen sene Tonga'ya geldik. Baba başkasına vermişti bizimkini.
Ya gene iyisini vermişik.
<laughs> Aynen.
Ben gelip seçtim ya.
Ya gene iyisini alırsın.
Aa, sen var ya sen.
Öbür tarafta hallik aynı.
Arkadaşlar şurada da var. Burada da Antep halli. Bu genelde Antep'in meşhur ırkı arkadaşlar. Öyle biliyorum. Selamünaleyküm. Eyvallah.
Hallikler güzel baksana.
Güzel.
Sana dedim 240.
Bu şey mi ya? Bu bizim Antep'e özgü bir ırk mı?
Evet.
Diğer şehirlerde popüler mi?
Diğer şeylerde popüler değil.
Bence yakın iller.
Antep'e has.
Şaka yapıyorum. Yani biz biraz Urfa, Antep, Van beyazı bütün Türkiye'de var ama değil mi?
Urfa'ya has, Antep'e has. Evet. Van beyazı bütün Türkiye'de var. Trakya tarafında yok. Doğru.
He. Sivas Kangalı'nı ben ilk defa gördüm.
Güneydoğu Anadolu.
Bunlardan çok yüksek ya.
Çok iyi ya, boyu da uzun.
Onun dediğim gibi gemi yeri.
He.
Gemikleri yeri.
Ama lezzet olarak
Lezzet olarak yani Van Sivas'lara göre onlarınki öyle.
biraz da damak tadına bizim de onlar.
Bize göre Van beyazı yani.
Aynen öyle.
Bak.
Adamla geçen sene çektiğimiz video bak.
O da o benim.
Gençler ne satıyorsunuz? Şerbet mi? Sen misin lan o?
Vay be.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
<laughs> Satışlar iyi mi?
O zaman sırtı baktım aynen de değilmiş. <laughs>
Sana zorla şerbet verecektim.
Oğlum var ya, helal olsun lan.
Ya abi.
Kaç sene? 4 sene mi?
Aynen 4 sene oldu.
İyi büyümüşsün ha. Yine sektörü bırakmamışsın.
Tabii canım.
Gel gel çabuk. Çabuk daha o var. Hepsi birbirine girdi.
Oo, şşt, beyler sakin olun. Bugün varsınız yarın yoksunuz.
Baba.
Lan. Lan. Eşşoğlu eş. Oğlum adamı ya tek mi buldunuz lan?
Bekle beni girme, ona yardım edeyim.
Oğlum adama yardım et lan.
Girdin ha.
Hepsi birden giriyor oğlum.
Bak ooo pes lan.
Baba. İki.
Kendi verler Allah'ıma kendi verler.
He.
Beşi birden ona girdi lan.
Ulan buraya var ya geldim işte dostum müziğe eklenmesi lazım.
Geldim işte dostum.
Hemen bunu da işaretleyeyim. <laughs>
<laughs>
Aa, onun yanına desteğe çıktı abi.
Boynuzsuz.
Şimdi sen bunları besleyen olarak kavganın sebebini tahmin edebilir misin?
Kavganın sebebi birbirlerinin avratlarına bakmışlar. <laughs>
Oğlum yok yaralarında dişi var mı?
He var abi.
Var mı? He, namus meselesi.
Kokusunu almıştır.
O zaman müdahil olmamız doğru olmaz.
Araya büyükler gibi.
<laughs>
Adam bayağı yoruldu arkadaşlar.
Hepsi onun üstüne gidiyor bak.
Hepinizin emeğine sağlık. İyi bayramlar diliyorum şimdiden. Var mı demek istediğiniz bir şey buradan? Ha, arkadaşlar şimdi bir aile daha kurbanına kavuşmuş oldu. Oradan çıktık bizim semte geldik. Klasik bölge arkadaşlar. Burada trafik daha da kilit. Hava 40 derece. Şöyle göstereyim. Hava 40 derece arkadaşlar. Yanıyor resmen. Şöyle etrafı da gösterelim.
Bir toz bulutu çıktı bak.
Toz bulutu da var. Rüzgar var ama fena sıcaklık var arkadaşlar. Abi korna basıyorsun da gidemiyoruz ki mübarek. Acaba nakliye fiyatları ne kadar? Bence 250 lira vardır değil mi?
Vardır rahat.
Evet, şuradan geçersek inşallah. Trafik berbat durumda arkadaşlar. İnsanlar sabretmiyor bir de. Evet, trafik açıldı sonunda.
Koyun ne kadar uzun oluyor.
Şimdi arabayı park edeceğiz arkadaşlar. Müsait bir yerde. Daha sonra inşallah güzelce bir burada çekim yapar bitiririz. Bir kurban daha gidiyor arkadaşlar. Abimiz yorulmuş bu arada, güzelmiş maşallah. Şimdi bazıları kuyruk yağı az olsun istiyor, bazıları çok olsun istiyor. Garip bir şey ya, değil mi?
Ya kuyruk sevenler kuyruklu koyun alıyor genelde.
Ama bence kuyruk yağı da önemli.
Çok önemli.
Hani etin sade çıkması.
Bir şey söyleyeyim mi? Kuyruk toplanıyor ya. Bak ben bunu bir kurbancı söyledi bana.
Evet.
Kuyruk toplandığı zaman dedi sırttaki sadece et kalıyor, siyah et kalıyor dedi. Ama dedi kuyruk küçük olursa dedi sırtındaki et dedi yağlı olur dedi.
Evet.
Ya tabii ki bu arada arkadaşlar en başta biz bunu Allah için kesiyoruz. Ama Allah için keseceğimiz bir hayvanın da iyi olması lazım ki dağıtacağımız etler de insanlara iyi bir şekilde gitsin. Öyle olması gerekiyor.
Bir de eziyet etmememiz lazım yani.
Ve harbiden bazı insanlar kurban zamanı geldiğinde bayağı eziyet ediyorlar hayvanlara. Özellikle büyükbaş kesenler hayvanlara çok şiddetli davranıyorlar. Bazıları yani. Allah onları ıslah etsin. Dayımız da şuraya kebap tezgahını kurmuş. Mis arkadaşlar, 10 numara. Evet, ilk defa keçi gördüm arkadaşlar. Pazarda pek fazla yoktur bunlardan. Selamünaleyküm. Hacı abi, keçilerin fiyatı ne kilo?
He?
Kilo fiyatlar 200.
Kilosu 200.
Pek fazla keçi satan yok ha bu sene, değil mi?
Yok.
Niye?
Ya işte ne bileyim işte.
Sanki keçiye ilgi azaldı gibi biraz.
Ha öyle oldu.
Aynen öyle. Bunların fiyatı ne?
Bunlar 230 kilo olarak.
230. Allah bol kazanç nasip etsin.
Sağ ol Allah razı olsun.
Eyvallah, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Arkadaşlar herkes rızkını bekliyor. Bir müşteri umuduyla herkes bekliyor. Bu dayının maşallah tezgahı kalabalık gibi. Evet, sıcakta hayvanlar biraz bunalmış maalesef. Keşke bir çadır olsaydı burada, daha iyi olurdu. Şu bölgede çadırlı yerler de var. Bunlar biraz ortada arkadaşlar. İnşallah hızlı bir şekilde satılır da hayvanlar da rahatlar biraz. Şu da arkadaşlar <laughs> sanki köpek gezdiriyor adam. Keçiyi öyle almış. Keçi de memnun durumundan yani. Güzel maşallah ya. Kral selamünaleyküm. Satıyor musun? Fiyatı ne kilosu? He, tek fiyat seninki 11.000 lira. Kaç kilo?
Kilo 55'in üstünden gelir.
He, tam net bilmiyorsun o zaman. Tahmini.
Tartı parasını veriyorsa tartak abi.
He, doğru. Maşallah güzelmiş. Evet. Allah satmanızı nasip etsin. Bol kazançlar. Lan canlı mı piyasa? Keçi satan çok yok ama ha, değil mi? Az kişi satıyor keçilerden herhalde. Aynen. Aynen öyle. Hadi kolay gelsin. Eyvallah, güle güle.
Sigara mı satıyorsun dayı?
Sigara dedim. <laughs> Sarma sigara.
Ha. Ya iyi yapıyorsun ya.
Sen niye çektin bizi?
Şu an pazarı çekiyorum.
Ne kadar paket?
He.
Sigara satanı da ilk defa gördüm.
20 lira. Ya sarma sigara tutuyorum kendim malım.
He mis.
Sarıp satıyor.
Kendin sarıyorsun.
Ha.
En güzeli.
Eyvallah.
Herkes rızkının peşinde.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Bol kazançlar.
Sağ ol, teşekkürler.
Eyvallah. Evet, burada samanla satılıyor arkadaşlar. Ama her ihtiyaç var ha. Bak sigarandan tut samana kadar, ipine kadar. Helal olsun. Bu arada çok sıcak var. Aa, su da satıyor adam. Limonataymış pardon. He, burada bayağı insanlar alıp gidiyor ya maşallah. Bence iyi. Fena değil, iyi yani. Devam edelim hocam.
Bayağı iriymiş ya.
İyi maşallah. Fiyat ne acaba? Kral fiyatlar ne kilosu?
240 dayı.
240.
Kızlar da götürmesinler.
Antep halli. Bunlar da güzel.
Yok lan, Van beyaz Antep.
Yo, Antep halli değil mi? Antep halli güzel maşallah. Ne kadar fiyat?
250.
250. Piyasa 240 normalde. Mesela 250 olmasının sebebi var mı?
Devlet 250'den açıkladı.
He, Antep halliklerinde mi? Satışlar nasıl, iyi mi?
İyi abi.
İyi mi elhamdülillah. Susamışlar garipler bayağı. Arkadaşlar genel olarak piyasa böyle. Hacı amca saman satıyor. O da rızkını buradan kovalıyor arkadaşlar. Evet. Videomuzu artık bitirebiliriz. Güzel bir kurban bayramı videosu oldu arkadaşlar. Biz de kurbanımızı aldık. Allah kesemeyen herkese nasip etsin. Kesenlere de kesemeyenlere dağıtmayı nasip etsin. Öyle duamızı edelim. Şimdi videomuzu bitirebiliriz. Bayağı geniş. Sadece bu kısmı çektim arkadaşlar. Yoksa çok kalabalık. Şu taraflara doğru gidiyoruz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu kurban bayramında da böyle güzel video yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Elfin Elmas'la beraber koyunumuzu belirlemiş olduk. İbrahim abi de katılmıştı zaten, gördünüz. Bu arada gerçekten hava çok sıcak. Yani Allah Bu sıcakta ekmek parası kazanmak isteyen herkese yardım etsin inşallah. Herkesin rızkını helalinden arttırsın. Bu bayramı da insanlar birbirleriyle mutlu şekilde geçirmeleri nasip etsin diyelim arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Bir sonraki bölümde de görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayanlar da bedava bir şekilde abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.